Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu video çok güzel.
Bugün bir İTÜ vlogu yine. Ama şu hafta sonu, bir hafta sonu önce miydi, iki hafta sonu önce miydi? Ya.
İki hafta önce okul bitti.
Evet, okul bitti ama o yirmi Haziran'da mı olması lazım? Ay, sınav tarihlerini bilmiyorum. Keşke bilseydim. Neyse, Y K S'ler sınavı bitirdi, atlattı. Şu an herhalde tercih yapmak için okul araştırıyorlar büyük ihtimalle. Ben de sizin için dedim ki bir İTÜ'yü gezelim tekrar. Ve bugün de İTÜ'de iki yüz ellinci yıl kutlamaları, lansmanı gibi bir şeyler var.
Ve bu sene İTÜ'ye girecek arkadaşlar İTÜ'nün iki yüz ellinci yıl öğrencileri olacaklar. Bence bayağı özel bir şey.
Evet, böyle de, evet, böyle de bir şanslı olacaksınız. Ve me-, öyle de mezun olabilecek insanlar var sana.
Evet.
<laughs> Ben inşallah onlardan <laughs> olabilirim inşallah.
Sen
Öyle bugün biz sadece etrafta neler var neler yok onlara bakacağız. Sonra aynen bayağı sesler geliyor sabahtan beri, onları diyoruz.
lansman etkinliklerine.
Umarım çok büyük şeyler kaçırmamışızdır. <laughs> Ama bence, ama dün Taşkışla da vardı bir de akşam.
Evet.
Ama onlar özel konuklar gibiydi.
Belki şeydir, Taşkışla'nın mezunlarına ayrı, Ayazağa'nın mezunlarına ayrı bir şey yapılmıştır.
Ben sanmıyorum. Çünkü orada da böyle meteoroloji mühendisliğinden profesörler de vardı. Bence orada özel konuklar çağrıldı, böyle daha bir şeydi, şık bir şekilde hazırlanmıştı.
Hmm, olabilir.
Tabii Taşkışla'ya yakışır bir şekilde.
<laughs> Ayazağalı olan ben.
<laughs> Burada bence bir <laughs> bence burada daha böyle çadırlarda gelen giden standlara bakacak ve yine şirketler vardır herhalde.
Ama arabalardan belli zaten.
<laughs>
<laughs> Öğrenci değil bunlar. <laughs>
Otopark zenginleşmiş. <laughs> Evet. Parklar dolmuş taşmış, yolun kenarlarına koymuş. Normalde İTÜ'de yani yollar, yollar sadece yaya açık olur.
Asla yani.
Çok az araç görürsün yol kenarında. Şimdi full yol araç.
Bu sene iki yüz kırk dokuzuncu yıl, seneye de iki yüz ellinci yıl. Hem iki yüz kırk dokuzuncu yıl kutlanıyor hem de iki yüz ellinci yılın lansmanı yapılıyor.
Evet, bu açıklama için çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim her zaman.
<laughs> Bizi aydınlattığın için.
<laughs>
Aa, bak şimdi müzik sesine daha da yaklaştık. Gerçekten şu an bizi ne bekliyor hiç bilmiyoruz.
Evet. Ve müziklerden anladığımız kadarıyla altmışıncı yetmişinci yıl böyle, pardon, mezun olalı altmış yetmiş yıl olan insanlar falan var burada.
Evet. Evet, onların storylerini gördük ya. Bilmiyorum, ben çok gururlandım. Ya şu anda çok gururlu hissediyorum yani buna. Bilmiyorum, bir it, okul şey Türkiye'de uzun süre bir şeyin ayakta kalabilmesi demek bence çok büyük bir şey.
Evet. Bazı okullar yani elli altmış yıllık bile değil, bizim iki yüz ellinci yılın lansmanı yapılıyor. altmış yetmiş yıllık mezunlar geliyor. Çok büyük bir şey.
Evet yani. Gerçekten Türkiye'de bunu yakalayabilmek çok zor bir şey.
Ve biz de bunun bir parçası olduğumuz için gururluyuz.
Evet.
Şimdi etrafı göstereceğim.
Ben şurada kaymak istiyorum. <laughs> Ben şurada kaymak
Bayağı çocuklar için eğlence var.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Vay vay. Şimdi etkinlik bitti. Zaten beşe kadarmış. Biz biraz yakalayamadık.
Beşe kadar yavaş yavaş toplandık arkadaşlar.
Yani öğleyin sıcağında gerçekten iyi katlanmışsın <laughs> hakim. Seni tebrik ederim. <laughs>
Ay evet ya, çadır.
Tontonları göster.
Bakın şimdi arkada kimler var.
Ya çok tatlı.
Onlar bizim kıymetli mezunlarımız.
Öyle.
İTÜ'lü olmak ayrıcalıktır arkadaşlar.
Gerçekten.
Onlar bizi on kere satar alır bu arada.
<laughs> Gerçekten. Neyse biz şimdi etkinlik bitti. Açız. Biraz yemek yiyelim dedik.
Yemek yiyelim. Fen Edebiyat Fakültesine gidiyoruz.
Okul.
Ben bu arada moleküler biyoloji ve genetik bölümü öğrencisi.
Evet.
Alo.
Sen de tanıtıyorsun.
Efendim?
Sultan da maden. Telefonla konuşuyor. Çok meşgul.
Öyle.
Ben şu an şeydeyim, Medine F B'de oturuyorum.
Sevgili sevgili takipçiler. Eğer düşünürseniz moleküler biyoloji, dur şöyle çıkartayım saygı.
Ben beş dakikaya geliyorum. Siz gidin.
Tamam. Satıcı Sultan bir yere gitti şu an. <laughs> Evet, biz ona alışıyoruz o yüzden.
İlayda'nın yanına gitti. Aynen.
Şimdi düşünürseniz moleküler biyoloji, genetik okumak nasıl bir şey? Cambridge'de staj nasıl yapılır?
Evet.
Singapur'da doktora nasıl yapılır?
Bunun için özel bir vlog çekilir ama neyse şimdi burada da söyle.
Bunlar bun, evet, bunlar önemli sorular. Yorumlara bırakın, ben oradan bakacağım.
<laughs>
<laughs> Cevapları Rukiye'ye iletirim, o da yorumlarda iletir. Ama ayrı bir vlogda isterseniz beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Ve yapar gerçekten. Unutma.
Unutmayın. YouTube'a yeni girdik. Genç arkadaşları desteklemek lazım. Özellikle böyle bölüm tanıtan, bilim tanıtan insanları daha çok desteklemek lazım diye düşünüyoruz. Haklı mıyım?
Evet haklısın ve teşekkür ederim.
Kim hak ediyor takip edilmeyi?
Biz <laughs> ben en çok beni takip eden.
<laughs> Feride'den sonra Rukiye'nin kanal çık. Aa arkadaşlar.
Hayır çok tatlısın. <laughs> Şimdi neydi? Bölümünü tanıtıyordum.
E, Moleküler biyoloji ve genetik bölümündeyim arkadaşlar ben. Daha çok bu Covid'le birlikte zaten böyle bölümü daha çok biliyorlar. Çünkü bana şey diyorlar, biyoloji öğretmeni mi olacaksın?
Hı hı. Ay evet.
Doktor mu olacaksın falan.
Benimkini bilmiyorlar bile kanka.
İnsanlar bir
Ne diyor o? Ne o?
<laughs> ne yapıyor?
<laughs> Ne, ne diye bilmiyorlar. Evet, seninkine odaklanalım.
Sonra Covid mesela, Covid'le birlikte daha çok tanıdı insanlar artık. Çünkü aşıyı kim buluyor?
Hı hı.
Bizler buluyoruz arkadaşlar. Virüslerin yapısını kim inceliyor? Bizler inceliyoruz.
Feride asıl şeyi söyleyelim. Sen kiminle mailleştin?
Aziz Sancar.
Evet. Bu şahıs Aziz Sancar'la birebir tanışıp mailleşti.
Evet, mailleştim, soru sordum kendisine Teknofest iki bin yirmi iki bin yirmi birde, Teknofest iki bin yirmi birde soruda sordum. Ve benim mailime sevgili kızım Feride diye yanıt vermiş. Çok tatlıydı.
Ya.
Hocam kızınız mıyız gerçekten?
Çok.
Beni, beni alın, beni neyinizi alın?
Ne?
Evlatlık olarak.
<laughs>
<laughs> Kızınızdan beni evlatlık alın. Başka bir çare yok. Laf ağızdan bir kez çıkar diye.
Ya.
Hani
Böyle bir şey düşünüp yapmak çok güzel bir şey.
evet maile ve şey demiştim hocaya o zamanlar mailde. Aziz Hoca da biyokimyada doktora yapmıştı.
Evet.
Dedim ki hocam ben de biyokimyada doktora yapmak istiyorum. Şu an biyokimyada doktora için gideceğim Singapur'a.
Feride ya, çok gururlu hissediyorum şu an senin adına. Bilmiyorum, çok iyi. İnşallah bana da nasip olur.
Ha, İnşallah Allah'ım.
<laughs> Amin. Bunun renkleri solmuş.
Evet bunu boyayalım.
Bu, bu sadece bunu mu kullanıyorsunuz hala?
Evet Fen Edebiyat Mopgan var diğer tarafta da. Yenileniyor. Yani çok karışık burası.
Evet.
Açık mı acaba burası ya? Kimse
Evet, burası ne? Süleyman Demirel.
Gel Kültür Merkezi.
Ay orası kapalıymış. Evet.
Arkadaşlar yemek yiyecektik Aslı Börek'te, Fen Edebiyat'ta. Geçişlerde görürsünüz benim fakir falan.
Bayılıyorum ben yemek <laughs> açlıktan.
Aslı Börek kapalıymış, uygun diye oraya gidelim dedik.
Evet. Kapalıymış ama gezerken de
Hamburgerci açık, hamburgerciye gidelim mi?
Olur olur.
olur. Ama oranın hiç ışığı yok. Vlog için güzel bir yerde. <laughs> Dışarıya nereye?
Dışarıya çıkalım mı?
Ama yok, bugün İTÜ vlog.
E, aşağıya. Ha doğru.
<laughs> Bugün İTÜ.
Ama hayır, İTÜ'ye yakın nereler var? İTÜ mesela İTÜ'ye geldi.
He. İTÜ'ye yakın çok yer var.
Videonun içinden çıktı. <laughs> yetmiş iki yüz ellinci yıl diye. <laughs> İkiye yakınları.
Hayır kanka, İTÜ'yü tanıtıyor. Bence mantıklı bu arada. İTÜ'nün konumu nerede? on dakikada nereye inebiliyorsun?
Arkadaş özet olarak şunu çıkarırlar. İTÜ'de yiyecek bir yer yok. Hemen dışarıya <laughs> nereye gidilir?
Evet. Ama gerçekten çok güzel yerler var yani.
Pahalı.
Evet, İstanbul'da tabii ki çok güzel yerler var ama biz
Şimdi burada mesela
Hayır, özellikle İTÜ'nün çevresinde çok güzel yerler var.
İTÜ'ye sultanımız sosyalci ortam olduğu için her yeri bilir.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse, ben şunu diyordum ya. Şurası da Süleyman Demirel Merkezi. Ne oluyor burada?
Kültür merkezi.
Kültür Merkezi.
Kültür Merkezi benim sanırım.
Burada daha çok İTÜ'nün etkinlikleri ve konferansları falan burada oluyor. Şimdi mezunlar geldiği için İTÜ'ye e, özel rektör altmışıncı yıl mezunlarını orada ağırlıyor. Yani İTÜ'den mezun olalı altmış yıl olan insanlar, ölmemiş olanlar
<laughs>
Maşallah.
<laughs> hala buradalar.
Allah da daha da uzun ömürler versin.
Allah gani gani uzun ömürler versin.
Amin.
İnşallah bizi de şöyle okula X C doksanlarla falan gelmek nasip olsun. Amin.
<laughs> Güzel bir duaydı.
Evet, baksana kadınlar çok özendim şu an.
Amin. Tamam.
Evet anlatayım.
Ben bilmiyorum da.
<laughs> Anlatayım. Arkadaşlar, İTÜ'nün, İTÜ'nün takım kulüpleri oluyorlar. Yani takım olarak geçiyor çoğu ve Teknofest'te ulusal, ulusal, uluslararası yarışmalara e, şeyler düzenliyor.
Evet. Burama geçsin. Burama geç.
İşte robotlar yapıyorlar, roketler yapıyorlar. İşte Aselsan, Roketsan gibi firmalara Belki işte onların yarışmalarına katılıyorlar. Teknofest'te görebilirsiniz çoğu İTÜ takımını.
He. Ben bu arada robotik kulübünün sponsorluk ekibindeydim. Oradan biraz biliyorum yani. Onlar sürekli şey, dünyaca uluslararası yarışmalara katılıp işte su altı, karada, havada diye böyle araçlar üretip o yarışmalara katılıyorlardı.
Gökbörü. <laughs> Hatta şey, herhalde robotiğindi zannedersem.
Aynen.
Dünya üçüncülüğü, Avrupa ikinciliği varmış. Onu anons geçmişlerdi.
Evet, evet, evet.
İyiyiz, iyiyiz.
Bayağı büyük başarıları vardı robotiğin.
Evet. Çalışıyoruz arkadaşlar bak.
Ben de bir şehir plancısı olarak ne faydam olur diye düşününce <laughs> sponsorluğa dedim.
TÜBİTAK, Teknofest. Sponsorlar. Para lazım, para. O da çok, çok en önemli faktör yani.
Gerçekten.
Bir de dolar kuruyla geliyor her şey. O aletleri birleştireceksin, alacaksın, ham maddeyi neyle alacaksın?
Evet. Bunları da genelde öğrenciler topluyor çoğunu, parasını gerçekten.
Money, money, money.
Yani okulun o kadar çok etkisi oluyor mu?
Okulun hiçbir şey. <laughs> Canım okulum. <laughs> Şimdi bir şey demeyeyim de. Ha, sponsor. Hatta sponsorluktan okul kendine pay falan alıyor.
Gerçekten mi?
Evet, onun resmi olması lazım. İçi de böyle bakıyor yani her şeye. Hatta zorluk bile çıkartıyor diyebilirim bazı şeylerde ya.
Aynen. Yani okula kazanınca bu şeylere, kulüplere girerseniz anlayacaksınız büyük ihtimal zaten. Ve kesinlikle katılın. Katılmanızı tavsiye ederiz. Bakınız <laughs> kulüpten kulübe geze geze her şeyi öğreniyor.
Önemli kulüpler. Çünkü sadece özellikle yurt dışında artık not ortalamasına bakmıyorlar.
Evet.
Gözlüğümü çıkartayım da şöyle. Not or- Evet, neler ya.
Sen neler yapmışsın?
Not ortalaması da hani çok batırmadığınız sürece hani en önemli bir kriter değil. Ama bu lisans hayatın boyunca çabalamış mısın, bilime bir katkın olmuş mu, insanlığa bir şey olmuş mu?
Evet. Ya normal bir profesöre bile bile sen istersen yüz tane makale yaz ama sana yine mülakatta soracakları soru gerçek hayatta ne faydan oldu?
Bunlar da çok önemli.
Yani her zaman bu olacak. Evet, akademik yanında bir başı olacak ama o yaptıklarında bir gerçek hayatta bir uygulamasını görülmesini isteniyor.
Evet. Yoksa zaten hani hiç hiçbir yer o kadar Serenay.
Evet.
<laughs> Hiçbir yer o kadar zor değil yani, böyle çalışırsan bir şekilde
Cambridge'e girince ben.
çalışırsan bir şekilde üç sol, üç seksen ortalama, üç doksan çok uç şeyler değil yani. Hani ama sadece sosyal hayatını tamamen bir kenara bırakıp farklı bir alanlara yönelmeyip tek çalışmak da bence çok da büyük bir başarı değil yani, yapılabilir.
Kesin.
Oturup çalışınca oluyor yani, o yüzden. O yüzden, <laughs> o yüzden hem çalışın hem de aynı zamanda sosyal bir projelerde de yer almaya çalışın.
Cambridge'e gidecek arkadaştan öyle bir şey yani tavsiyeler bunlar arkadaşlar. Dinleyin.
Sosyal ya da bilimsel fark etmez.
Kesin.
Yemekhane var mı?
Niye sessiz konuşuyorum? Yok. Ya yemekhane yok ya, baktık biz ona.
Şurası Selfish. Klasik yemekhanenin karşısında ev yemekleri bulabileceğin, bulabileceğiniz bir yer.
<laughs>
Ama biz bugün hamburger yemeye gideceğiz. Sultanım öyleyse çünkü.
Hayır fark etmez bana.
<laughs>
Hayır fark etmez.
Ev yemeği de yiyebiliriz işte.
Evet.
Daha çok
Fast food beslenmekten.
Çok ters olması gerekiyor.
Doğru.
Ama işte gerçekten yemek seçeneğimiz çok az kampüste.
Belki kapalıdır biliyorum.
Değil mi?
Evet evet. Bir de çok pahalı öğrenci yani İTÜ Devlet Üniversitesi bu kadar pahalılığa gerek yok.
Evet.
Kahve aldım otuz lira sabah.
Şimdi bu dürümler yazan yer şeyci değil mi?
Evet. Eskiden dürümler vardı bu.
Bugün girdiğimiz mekanların hepsi kapalı.
Tamam ya bu posterler benim elimde kaldı. Dışarıda yemek
Biraz önce bütün kay- konuştuklarımız kaydolmamış.
Ay, çok güzel şeyler, espriler yapmıştık size. Oturduğunuz yerde çok gülecektiniz.
Sultan aynılarını söyle.
Hatırlamıyorum. <laughs> Ama az önce kart oyunu oynadım.
Rukiye dedi ki
Bir buçuk dakika sürdü, bana bunu yapma.
Gerçekten.
Rukiye dedi ki bu mezunlar vlog gibi olacak dedi. Çünkü hepimiz mezun oluyoruz. Sonra Sultan da dedi ki ben olamıyorum.
Evet.
Ha evet, ben bahs- ben bahsetmiştim.
Heh.
Az önce kızlar konuşurken konuşamadım çünkü. Ee, ben de maden mühendisliği okuyorum. Bu sene son senem. İşte mezun olmam gerekiyordu. Haziran'da mezuniyetim var. Ama sanmayın ki mezun oluyorum. <laughs> İTÜ'de mezuniyete katılan herkes mezun demek değildir. Çünkü benim dört dersim kaldı. beş dersten az olanlar mezuniyete katılıyor. Ama diplomamı Ocak'ta alacağım. İşte bu şekilde.
Başka?
Bunları elimde taşımaktan.
Başka işte maden mühendisliği bölümünü soracak olursanız.
Yemeğe falan da ha, atayım mı?
Neden maden mühendisliğini seçtin?
Ah tamam kanka.
Ya ben neden seçtim?
Gidersin diye korktum.
Dürüst olmak gerekirse ailemin işi olduğu için seçtim maden mühendisliği bölümünü.
Tamamdır. Yemek yiyelim dedik çünkü tamamdır.
Yani
Şimdi şeyi açıklayamam yani çok fazla.
Hadi öpüyorum ben.
bak senin üzerinden çok iyi bir olay anlatacağım. Çok iyi bir yere bağlayacağım yani. Şimdi arkadaş ailesinin mesleği üzerine seçiyor ama kendisi isteyerek değil.
Yo, isteyerek seçtim ben.
Bu ama gönlünde yatan maden mühendisliği değil.
Ha normal. Ben şimdi anlatayım. Ben normalde hukuk için hazırlanıyordum T M'den. Ama her zaman aklımın köşesinde şu vardı. Hiçbir şey yapamazsam, hukuka gidemezsem maden zaten benim için garanti. Oraya giderim diye kafamda bu vardı her zaman.
Şeyini.
Hukuku yapamadım. <laughs> Sonra mezuna da kalmak istemedim. Baktım İTÜ'de maden de tutuyor. Burayı tercih ettim ve maden mühendisliği bölümü Türkiye'deki en iyi okul. Yani bölümde Türkiye'nin en iyisi.
Buralarda balonlar.
O yüzden <laughs> o yüzden <laughs>
<laughs> Vallahi.
En iyisi İTÜ. Başka yer yok.
o yüzden ter- tercih ettim. Ama siz yani böyle bir garantiniz yoksa hedefiniz neyse ondan vazgeçmeden bir yılsa iki yılsa hazırlanın. Çünkü ben garantim olduğunu bilerek geldim. Hani sadece garantim var değil, gerçekten işi de bildiğim ve sevdiğim için de biraz istedim.
O yüzden mutluyum yani, şu an mezun olacağım ama mutluyum, çok mutluyum.
Evet.
Yapacağım işten.
Kısacası istediğiniz bölüme gidin.
Madeni.
<laughs> Madeni de tavsiye ederim ama istediğiniz bölüme, yani ne istiyorsanız o.
Madeni tavsiye ederim. Evet, aynen.
Çünkü buraya gelince de ne istediğinizi düşüneceksiniz. Onun, onun için uğraşlar vereceksiniz. Yani mesela senin pazarlamaya doğru yönelmen gibi.
Evet, bu arada aynen. Ben hani maden mühendisliğini okudum ama ihracatla uğraşmayı düşünüyorum. Yine o, o sektörde ihracat kısmında dil öğrendim bunun için falan.
Yani
Bu tarz çabalar verin. Mesela buraya geldiniz, ya ben zaten hukuk istiyordum, istemediğim bir yere geldim deyip salmadım mesela. Burada da ilerisi için ne yapabilirim? Tamam, buraya kadar olan kısım geçti ama sonrasında ne yapabilirim? Daha iyi ne, nasıl daha iyi hale getirebilirim diye düşünüp pazarlamaya, ihracata yönelmeye karar verdim ve dil öğrendim.
evet. Evet.
Bunun için dünyanın en zor dillerinden biri olan mesela Çince'yi öğrendim.
Evet.
Bu benim vazgeçmediğimi gösteriyor ve çok mutluyum gerçekten.
Evet.
Herkese tavsiye ederim. Ne olursa olsun bir şeyler için çabalamaktan vazgeçmeyin ve her yolun, her şeyin bir dönüşü mutlaka vardır.
Evet. Buraya diyelim ki
Her yolun dönüşü.
Hayat iki hayat derslerimiz altmış yaşındakilerden.
evet. Bir de derim ki yani mesela bilgisayar mühendisliğini kazandın. Diyelim orada bilgisayar mühendisi olmak zorunda değilsin. Yani burayı kazanınca önünde bin, bin bir çeşit bir çeşit farklılık oluyor.
Evet. Bu arada aynen İTÜ'nün mezunlarının çoğu, birçoğu yani, hepsini demiyorum, farklı sektörlerde iş yapıyor.
Evet. Farklı yönlere yoldu.
Özellikle şeyde, bizim fakültede bu çok fazla. Çoğu yani çok farklı sektörlerde iş yapıyor.
Evet.
İTÜ bu anlamda çok büyük bir şey, network ve farklı bir vizyon, kattığı vizyondan dolayı zaten farklı sektörlerde iş yapabiliyoruz.
Evet.
Bu beceriyi bize kazandırıyor yani. O yüzden
Gerçekten öyle.
Benim de bir,
Mesela benim vlog çekmem. <laughs>
evet bu da zor bir iş aynı zamanda okulda.
Evet.
Benim de bir hayat dersim var gençlere. Ee, gençler. <laughs> Balkon konuşması. Gençler. Ne olursa olsun sevdiğiniz bir mesleği seçin. Eğer sevdiğiniz bir mesleği seçemiyorsanız bile onu sevmeye çalışın. En önemlisi bu bence. Ee, bir de işinize hani ne, ne yap, en ufak bir şey bile yapıyor olsanız bile hakkını vererek ve en iyisini yapmaya çalışın. Emin olun ki siz o işte iyisini yapmaya çalışıyorsanız ve hakkını veriyorsanız ya iş bulmak çok kolay yani. Parasız kalmazsınız, işsiz kalmazsınız. Bundan korkmayın.
Evet. Hepsine katılıyorum.
İTÜ'nün altmışıncı yılında altmışıncı yıl mezunlarından gençlere tavsiye ederim.
<laughs> Gerçekten öyle.
Gençlere tavsiye ederim. <laughs> Sonunda.
Şimdi bugün pazar olduğu için okuldaki bütün mekanlar kapalı.
İnsanlar
O yüzden yemek yemiyoruz.
bir de normalde pazar günleri kapalı olmaz ama artık herkes evine gitti, finaller bitti, dersler bitti.
Ha. Evet. Evet.
İnsanlar dağıldılar. Bu yüzden hafta sonu özellikle hiç çıkmıyor yemek falan.
Evet.
Çoğu yerde kapalı zaten.
Şu an burada olanlar da ya staj yapan ya da yaz okulu için kalanlar.
Bir de iki gün olduğu için çok kalabalık oldu.
Aynen. Biz de şimdi dışarıda yiyeceğiz yemek. Nereye öneriyorsun bize?
Ben mi?
<laughs> Evet.
Yok ben önermeyeyim.
<laughs> Beğenmedi orayı.
<laughs> Yok hayır ben önermeyeyim dedim.
İskender.
İskender yiyelim.
İskender ye.
İskender yiyelim.
İskender yiyelim.
<laughs> Evet.
İskender yemeye gidiyoruz.
Evet.
Seni de...
Eminönü'den, ucuzculardan, yan
Aynen öyle.
Evet.
mahallelerden.
Ben geçen gün ne yaptım mesela?
Valize on kilometre yol
<laughs> Valiz aldım.
Şuraya geç.
yürüyüp
iki bin liralık valizi altı yüz liraya aldım.
Senin bavula da ihtiyacın var. Bak gideceksin. Bulacaksın en ucuzunu.
Evet.
Sonra neyse bavul almak istiyorsanız ne yapacaksınız?
Buraya gelen öğrenciler Eminönü.
Ağzınız laf edecek.
Evet. Aynen öyle.
videonun başı bavul almak için on tavsiye.
Adam geçen de ayakkabı almaya gittim. Adam dedi ki <laughs> bu ne biçim bir kız dedi. Şimdi bedavaya alacak dükkanı benden.
<laughs> Ve yapar.
Topu üzerine yap abi. Selam, hemen şöyle geçiyorum.
Her yerde de ışık çok güzel ha.
Özdilek'e geldik, yemek yiyeceğiz. Her yer ışık.
Evin sahiplenmiş.
Onu diyecektim tam. Tam.
Benim içimde kalmış. Ben çok güzel bir YouTube izleyicisi olarak da vlogları
Hayalini gerçekleştiriyoruz bugün Feride'nin.
bu bölümde kanalı Feride'ye bırakıyoruz.
Burayı çek şöyle.
Şimdi yemek yemek için, İskender yemek için.
bin beş yüz lira alışverişe iki yüz elli lira. bin beş yüz lira verdim, iki yüz elli veremedim zaten.
Doğru.
Bunlar hepsi kandırmak için.
Evet, Özdilek A V M'ye geldik. Nerede Özdilek A V M?
beş dakika sonrası diyebildim.
Levent'te, Levent'te. M iki metrosuna
Levent.
Levent'te.
biniyorsunuz. Hacı Osman Taksim. Sonra dört Levent gelince Özdilek burada.
Aynen. İkiyi kazanınca M ikiyi kullanacaksınız sürekli ve o çevrede bulunacaksınız. Yani ev olsun, yurt olsun, ne olursa olsun M iki metro güzergahında bir yerde bulunacaksınız.
Ben niye Kartal'dayım peki?
Seninki acı. <laughs> Aile evindeysen yapacak bir şey yok. Ama ama sonuçta Kart
Arkadaşlar hiç denemeyin Kartal Pendik'ten o İTÜ'ye gelmeyi.
Evet. Kartal'da olsan yine Özdilek'te yemek yemeye geliyorsun.
Evet geliyorum.
Yani M iki bizim için veli nimet. Çok iyi bir şey.
Özdilek de dışarıda değil yani metronun içerisinden hemen geçiş yapabiliyorsunuz. Metro girişi var.
Evet. Metro. Hatta bence Türkiye'nin en iyi metrosu bence kalite.
Kelle. Evet.
M biri bir, bir görseniz M bir çok kötü.
Evet, kalite olarak.
<laughs>
Kirazlı Atatürk Havalimanı metrosu falan.
Evet.
Ne miydi yemek katı?
Yürü yürü en üstte.
En üst en üst.
En üstte yemek yedi.
Buraya McFit'e gelmiştim.
Hmm.
Üç gün geldim, iki ay para ödedim. <laughs> Çünkü enayiler bunu yapar arkadaşlar.
Ben ne dedim?
Spor.
<laughs>
Ben ne dedim?
Spora başlama hevesi.
Parası olmayıp parayı çarçur edenler kulübü olarak bu.
Ben, sen yine gelmişsin. Ben bir tane arkadaşım üye olup hiç gelmedi. <laughs> Ama spor, spora gidiyor.
Ben yine üç gün geldim, ortamı bir gördüm yani.
Yani işte böyle karar, spor kararları verirken hemen cebinden düşünme.
Sonra dedim spor bana göre değil.
Bir ruhundan düşün.
Buna hazır mıyım?
<laughs> Evet.
Yapabilir miyim? Ya da evde otur, evde dans et.
He, sen şimdi buraya McFit'e gel. Okulumuzun mis gibi yirmi liralık üyeliği olan şey spor salonuna niye gitmedin?
Doğru. Ben niye öyle bir şey yaptım? Melike'nin yüzünden.
<laughs> Evet, okulumuzda aylık yirmi T L'ye üyelik şey, üye, spor salonu üyeliği var.
<laughs> Melike Meksik'te yazıldı. Ben de o yüzden yazıldım. Hemen onu da suçlayalım.
Ona katılabilirsin. Şimdi geldik. Yemeği de çekeriz.
Evet.
Acıktık. Çok açım ben ya.
Ben de çok açım.
Ben de açıyorum.
Sabahtan beri bir şey yemedim.
Kahvaltıyla
İki tane benim o yedim arkadaşlar. otuz liraya kahve aldım okuldan. Çok üzgünüm.
Evet. Taşkışla da çok ucuz. Bunu diğer videoda söylerim.
Öyle mi?
<laughs> on dört lira var.
Kaç para orada?
Mesela otuz liraya aldığın on dört lira.
Aslı, Aslı börekte de bizde on dört on yedi lira.
Geri. Ama bizde gerçekten Espresso'nun kahvesi.
Espresso. Ha.
Ama o ama şey yok. Markası yazmıyor sadece. Ama yine de Espresso'nun kahveleri.
Bizimki de, bizimki de iyiydi şeyin kahvesi. Espresso ayrı bir pahalı.
Evet.
Ayrı bir pahalı.
Hayat pahalı arkadaşlar. Yemeğimiz geldi.
Bir şeylerim ortada. Şey kolaydı aslında şans.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Kalkıyoruz. Dedik biraz kahve falan alalım.
Parasından değil.
Yani İTÜ Vlog diye başladık ama biraz geç başladığım için şey yapamadım. Etkinliklerini falan hepsini göremedim. Zaten çok da bir etkinlik yokmuş. Yani sadece kulüpler stand kurup e, herhalde tanıtım yapmışlar büyük ihtimal şeylere, mezunlara ve onların çocuklarını eğlendirmişler diye düşünüyorum. Öyle bir etkinlik olmuş. Maviş maviş gözlerini.
Arkadaşlar kanalına abone olun.
<laughs> Story paylaştık hemen. Takip ediyor. Aa, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet. Sen diyeceksin ki ne yedik be, çok doyduk. Ben de diyeceğim ki peki.
Hayır.
Ne olur yapma şunu. <laughs> Ne olur.
Suyu anlatmamız lazım.
Of, ne yedik be, çok doyduk. <laughs>
İnanılmaz. Oyunculuk yarın gel başla.
Flash giriyor.
Ne mi yedik? <laughs> Ben bir porsiyon daha olsa yerdim arkadaşlar.
Sonra
<laughs>
Teksti unutuyorsun.
başta hadi.
Arkadaşlar bir porsiyon daha olsa yerdim.
Nasıl yiyeceksin onu ya?
Yer kalk. Bunun bir kilosu var. Her şey yer.
Yok, her şeyi kivi hanıma hatırlatıyorlar. Ne olmuş iki, iki kilo kivi yediysen.
Nasıl ya? İki kilo mu?
üç saatte iki kilo kivi.
Var ya, beceremiyorum vlog çek.
Tamam. Kamerayı da aldı sonunda.
Arkadaşlar Rukiye'nin kanalına Bana devretmiş bulunuyoruz. Elim çıkıyor şöyle. Sizi çok sallamayın, başınız dönmesin.
Ben de varım ha.
Rukiye de buradaydı. Bakalım.
Rukiye de burada. Evet.
Rukiye başında.
Şimdi biz gidelim, kapatalım. Ee, çaylarımızı içelim. İTÜ'ye döneceğiz sonrasında zaten. Ne? Neye gülüyorlar?
Bizi de çekti.
Neye gülüyorlar arkadaşlar?
Kanala darbe.
Darbe vallahi. Biz ne anlatıyorduk?
Darbe ettik. Yönetimi değiştirmek isteyenler yoruma yazabilir. Kanalın başına ben geçebilirim.
İki saattir kampüs şöyle pahalı, böyle pahalı diye yardıran kızlar. On
İki ay on lira öde.
Çaya on T L.
çaya on lira ödedik.
Moralim çok bozuk, bana dokunmayın.
altı yüz liraya alan bavul setine on liralık çay içirdik ya. Böyle bir şey olur mu? Evet, valiz fiyatlarını en iyi anlayan kişiye, uzman.
Pahalı.
Nasıl?
Al. Bu devirde alınmaz.
Ne kadarmış?
bin üç yüz lira, ben setini altı yüz aldım.
Sen bunu da bedavaya alırsın.
Alırım.
<laughs>
Telefonun azizliğine ikinci kez uğraşımız. Sultan ne güzel valizi nasıl altı yüz elli liraya nasıl... Şimdi sabahtan beri valiz valiz diyoruz. Ucuz aldı, ucuz aldı. Onun taktiklerini anlatıyordu. Tam çok yararlı. Nasıl aldığını video
Evet.
Şimdi ee, ben hafta sonu valiz aldım.
durdu.
Çok ucuza aldım valizi çünkü çok pazarlık yaptım. Sonra e, işte birkaç gün önce de mezuniyet için ayakkabı almaya gittim. Ayakkabıcı abiyle de pazarlık yapmaya çalışıyorum. İşte diyorum abi vallahi öğrenciyim diyorum. <laughs> İşte daha eve gideceğim, biletimi bile almadım falan diyorum.
Doğru ama.
Ondan sonra adama bayağı şey yaptım böyle. Adam da e, işte indirim yapıyor. Ben her kendimi acındırdığımda adam bana indirim yapıyor. elli yüz lira falan. Ondan sonra e, işte dedim ki abi gerçekten öğrenciyim, işte eve gideceğim, daha yeni valiz seti aldım dedim. Sonra yanında çalışan çocuk dedi kaç paraydı valizler falan dedi. bin liraydı diyorum ama yalan söylüyorum, ben altı yüz aldım işte bin liraydı falan dedim. Adam diyor ki pazarlık yaptım adam, bu onu da bedavaya almış. <laughs> Sonra ben de bayağı şey yaptım ama ne yaptım, orada da altı yüz elli liralık falan ayakkabıyı ben üç yüz liraya aldım.
Pazarlamacı arkadaş bunu
Saygılar.
Saygılar.
halletti. Siz de bunları öğreneceksiniz.
Evet.
Hepsini. <laughs> Hayatta nasıl kalınır bu Türkiye şartlarında?
Kanalın adını değiştirelim.
Aynen öyle.
<laughs> Bu ekonomik krizde hayatta kalmaca.
Gerçekten.
Evet.
Yani evet.
Bu ülke bize bunları öğretti.
<laughs> Güzel.
Rukiye'nin kanal kapanır arkadaşlar.
<laughs> Sen de tamam, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Biz öpüştük de yanlışlıkla.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz,
Aa,
Tekrar videoda.
biz bir kere Feride ile yanlışlıkla öpüştük ve bunun videosu var.
Arkadaşlar bir dakika.
Çıktınız mı?
bunun videosu var. Yani şimdi şey yapıyorduk işte, bumerang yok yok burada
Ha, ha burada değil. <laughs>
Hayır.
değil, burada öpüşmedik. Kanalla kanal kapan.
Sende var mı? Duruyor mu?
Duruyor galiba, bir bakayım ona.
Bende durmuyor galiba.
Hemen geçeyim şöyle cif olarak.
Şey oldu. <laughs> Şey oldu, bumerang çekiyorduk, çekmeye çalışıyorduk. O benim yanağımdan öpüyor, ben ondan. Sonra aynı anda dönünce dudak dudağa. Sonra hep bir ikimiz bir arada diye.
Böyle
Oradan da kaçtık.
kim?
Kaydı.
Jennifer Lawrence'la birisi de öyle yapıyordu, değil mi?
Ya evet şeyde ben de sizi
Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et.
Bir daha bakayım yakalar mıyız o anı? Ağlıyor.
Hoşça kal, tamam mı?
öpüşür.
Mezuniyet. Mezuniyete geliyorsun.
Kız elden gidiyor.
Mezuniyete geliyorsun.
Geliyorum geliyorum.
Konuşacağız zaten.
Geliyorum.
Tamam.
Elbise falan bakarsan abi görüşürüz.
Evet atacağım size, karar veremem zaten.
Tamam. Hadi bay.
Hadi yolcular, kanala abone, kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Gel yerim seni. Simkams'a geri geldik. Her şey bitmiş. Her şeyi kaldırıyorlar.
Yaşlı mezunlarımız evine döndüğü için artık müzikler de değişmiş.
Evet. Birileri geçmiş saniye belli ki.
Artık ötekileri varken gelmişsin. Tutmam için daha erken söyle.
Bilmiyorum. <laughs>
Keşke sen de sen de sen.
Kalan Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar.